Selam arkadaşlar. Çok hızlı bir video çekmek istedim. Bu bayağı önemli. Bunu hemen bir önceki videoda unutmuşum. Burada ayrı bir video olarak çekeyim, 2-3 dakikada anlatayım diye yaptım. Şimdi Act 1'den falan ilerlerken, Akt'larda ilerlerken U'ya bastığınızda bu map'e nasıl geleceksiniz hemen göstereyim. Böyle U'ya bastığınızda açılıyor buralar. Ve her map'in yanında fark ettiyseniz böyle kuru kafadır, böyle kutucuklardır, işaretler var. Bunlar o haritada event olduğu anlamına geliyor ve bu eventleri yapmanız lazım. Çünkü mesela bakın buradaki eventi ben yapmışım ve bana 30 spirit vermiş. Bu da bir tane aura açmamı sağlıyor. Çok mühim. Mesela burada ekstradan 10 cold resistance almışız. Peki ben bunu yaptım mı yapmadım mı nasıl anlayacağım derseniz. Bakın mesela bu Ancient Ruin'i ben yapmamışım. Parlak duruyor. Ama bakın buradaki boss'u kesmişim, daha bir soluk duruyor. Üstüne üstlük bir iki tane SS var. Mesela buradan burayı göstereyim. Bakın bu da burayı yapmamış, bunu yapmış. Burada geliyoruz, bakın bunları burayı yapmamış. Burası neresi? Burası oluyor. Bakın bende bu kapalıyken arkadaşta açık, parlak bir şekilde. Yani bu onun yapmadığı anlamına geliyor. Ha, hepsinin bir özellik vermek zorunda değil. Hepsi bir şey verecek değil ama uncut skill gem atıyorlar, support gem atıyorlar. Bunları o yüzden kovalamanız lazım. Ben de mesela birazdan Act 1'e dönüp bunu yapacağım. Başka bakayım yapmadığım bir şey. Şunu yapmamışım. Muhtemelen buna döneceğim, yapacağım. Act 2'nin ilk başında şurayı da mesela Tinker's Tool'u yapmamışım. Daha parlak duruyor. Bunları dönüp yapacağım. Siz de bunları kaçırmayın. İlla ki bir skill gem gelecektir, bir şey gelecektir veya bunlar güçlü bir şey eventler olduğu için güzel itemlar da atma ihtimali yüksek. Leveling progress'inizi çok hızlandıracak şeylerdir. Bunları unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.